iki bin yirmi dört yılının ilk mahsulü olan tilkişen pazar tezgahlarında yerini aldı. Daha çok Ege bölgesinde bulunan ve Şubat-Nisan ayları arasında yaygın olan tilkişen otu en şifalı otlar arasında. Yabani kuşkonmaz olarak da bilinen acı olmasından dolayı pek fazla tüketilmiyor. Ancak birçok faydası var. İşte o faydalardan birkaç tanesi. İdrar yolu iltihapları ile adet kanı zorlanmasında iyi gelir, kusmaya ve mide bulantısına karşı iyileştirici etkisi vardır. Böbrek taşlarının düşürülmesi noktasına doğal bir yöntem olarak öne çıkar. Stresi azaltır ve vücut direncini artırırken halsizlik ve yorgunluğa da birebirdir. Ablacığım, e, tilkişen otu ne zamandan beri tezgahta?
Şu anda yeni gelmiş. Yeni.
Peki ne kadar, bir demeti şöyle gösterin, ne kadar satışa sunuluyor?
yirmi lira.
yirmi lira bir tanesi. Peki tilkişenin bildiğiniz faydaları neler?
Tilkişen bildiği her hastalığı faydadır. İyidir. Kavurmasını anlatayım.
Anlatın.
Önce soğana kavrulur. Ondan kere bunu koyarsın içine. Yumurta koyarsın. Öyle yemeği güzel olur.
Başka peki tarifleri var mı?
Başka tarifi yok. Böyle olur genelde.
Kavurması olur.
Kavurması oluyor evet genelde.
Peki nasıl, talep var mı tilkişene?
Talep herkes alır. Evet.
İyi diyorsun.
İyidir, yemesidir. Sağlıklıdır.
Peki tilkişen otu nerelerde yetişiyor?
Her yerde olur. Genel her yerde olur.